Efendim yeni Mehdi ile ilgili hadisler bakıyorduk. Bunlardan birkaç tanesini söyleyeyim. Hı hı. İmam Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ilmi güçlü otuz yardımcısıyla o yalnız değildir. otuz tane yardımcısından bahsediyor. İlim, ilim yönünden güçlü.
Maşallah.
otuz. Çok manidar.
Maşallah.
El Bihar, Al Bihar elli ikinci elli ikiye yüz elli üç. Ee, El sayfa El Mehdiye'den seçme dualar. Ee, sayfa kırk dokuz.
Maşallah.
Efendim. İkinci bir tane daha hadis var gene. Hazreti Mehdi'nin parlak e, giysiler olacaktır. Hazreti Mehdi'nin parlak giysiler olacaktır.
İnşallah.
El Kudüs kandilinden, yani e, bulunduğu yerden, bak El Kudüs kandilinden ışık yayacaktır. Yani ilim yayacaktır diyor.
İnşallah. Maşallah.
Bu hadis.
Maşallah.
Bakın El Mehdi parlak giysiler olacaktır. El Kudüs kandilinden ışık yayacaktır. Yani kutsal olan e, e, çevresinden, yerinden diyor, e, kandilinden ışık yayacaktır inşallah.
İnşallah. Maşallah.
El sayfa El Mehdi'den seçme dualarda yine sayfa altmış beş e, Kifayetul Athar yüz elli sekiz, El Bihar otuz altı. Evet.
İnşallah.
Bu böyle.